Lan kim şüpheli lan? Babam mı şüpheli lan? Ya bırak bırak git oğlum. Ağzını sıkarım seni. Yürü! Ne oldu Cemre'yi gördün unuttun intikamını. Ne oldu? Lan siktir git lan. Buraya gel lan. Lan bana bak.
Öldüreceksiniz lan beni. Yeter lan.
Lan ve siktir. Lan.
Tamam yürü.
Siktir lan. Siktir git buradan. Ben varken buraya babamın yanına gelmeyeceksin. Bak seni görmeyeceğim lan burada. Duydun mu lan beni? Hadi bakayım göreyim gel buraya. Allah'ın cezası. Gel buraya. Abi sakin ol. Sikerim lan abi. Gel bas. Askere. Boşaltıyorum bu evi. Bundan sonra burada olacak.
Ama Simay Hanım gelsin.
Ne aa? Simay diye bir şey yok bundan sonra. Oğlum çilingirci çağır. Çağır çilingirciyi lan.
Tamam abi.
Giremezsin. Çekil lan.
Dur kardeşim giremezsin içeri.
Oğlum çekil lan çekil. Elini indir elini.
Ne yapıyorsun? Dur kardeşim ne yapıyorsun?
Amına kodum onu. Elini indir. Amına kodum. Elini indir. Aleykümselam aleyküm.
Hırlaştın lan gene.
Şeref götüyle.
Gir ulan içeri. Ne demek şeref otuyla. Allah Allah. Ne oldu anlat.
Onun ben anasını sikeceğim. Bak ben onun anasını sikeceğim.
Oğlum
Duydun mu beni? Beni sırtımdan vurdular ya.
Nasıl?
Ya beni sırtımdan vurdular. Bana yapılacak iş mi baba bu?
Yürü oğlum.
Benim kardeşime yapılacak iş mi baba bu? Demet yakmış orospu çocuğu.
Ne?
Gözümün içine baka baka bana yalan söylediler.
Yürü.
Alçak sesle konuş oğlum, alçak sesle konuş.
Merhaba. Kapı niye açık?
Yapma lan yapma.
Ya bir dakika tamam bir dakika.
Çarpacağım şimdi bir tane. Sus lan.
Onu ben amına koyacağım. Ya baba bu bana yapılır mı? Onu ben geberteceğim.
Ne oluyor? Evde çocuk var, sus.
Onun ben anasını sikmezsem bana Kuzey Tekinoğlu demesinler. Aa bak buraya yazıyorum.
Oğlum. Ulan.
Sen de şahitsin.
Lan sus diyorum ya.
Lan bunu da mı yapacaktın lan? Bana bunu da mı yapacaktın? Ne yapmaya çalışıyorsun sen lan?
Kuzey yapma.
Ha? Seni geberteceğim lan.
Kuzey bir dinle ben seni korumak için oğlum.
Lan neyi korumak için lan? Neyi korumak için? Ha? Böyle mi koruyacaksın sen? Bir de şeref sözü diyor bana. Senin şerefini sikeyim ben lan.
Kuzey, Kuzey o bana sadece yardım etmeye çalıştı. Bırak.
Lan kes! Senin iyiliğin için lan! Ben sana sırtımı döndüm lan. Sana sırtımı döndüm. Senin bana bu yaptığını benim düşmanım yapmadı lan. Demek yetmedi Simay'ı da mı sıraya koydun lan?
Yapmayın. Kuzey.
Gel. Gel aslan gel.
Kuzey yapma.
Gel, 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 gel.
Kuzey!
Gel, gel amına kodumun çocuğu gel.
Bırak, bırak yoksa polis çağıracağım Kuzey.
Gel lan, gel.
Defol buradan.
Allah belanızı versin be. Allah sizin belanızı versin be. Cibiliyetsiz, namussuz, şerefsiz, aşağılık herifler.
Hiçbir şey düşündüğün gibi değil. Şeref komiser bana sadece yardım ediyor.
Belli nasıl yardımcı olduğu belli. Puh, Allah belanızı versin lan siz.
Kuzey siktir git buradan.
Hadi siktir lan oradan.
Orta. Geldim yanına. Mert sen de. At ileri git.
Hadi oğlum pas ver. Ay ananı sikeyim senin ben. Pas at diyoruz lan sana.
Sövme anama sövme.
Çık lan dışarı, oynamıyorsun. Çık dışarı.
Yok ya.
Bana mı kapatıyorsun lan sen? Yallah.
Geri bas lan. Geri bas lan.
Aga ne oluyor sana aga?
Ver lan elini. Lan bana bak, bir daha bu çocuğa elini kaldır, senin elini kopartırım ha.
Şaka yapıyorlar abi.
Yapmayacaklar lan. Yapmayacaklar. Bundan sonra kimse bu çocuğa bir tane fiske bile vurmayacak. Elini kaldırmayacak. Kimse bu çocuğa bir iş yaptırtmayacak. Anladın mı beni?
Abi benim için önemli değil.
Benim için önemli lan. Benim için önemli.
Ne oluyor kardeşim? Hayırdır, nedir senin derdin ya? Ha?
Hayırdır ne yaylana yaylana konuşuyorsun yarrağım? Ben bu çocuk gibi o tokatları yememek için kendimi yaktım lan. Bir senelik cezamı 4 sene yattım lan. Bu çocuğu ezdirmem size.
Ya herkes senin tecrübeni yaşayacak diye bir şey yok ama değil mi?
Lan konuşma! Konuşma lan!
Tamam. Tamam dağılın. Olay çıkarmayın.